Sovyet zırhlıları neden arka kısmında bir gövde kullanıyor? Bu birçok Sovyet zırhlısında göreceğimiz çok ilginç bir şey. Ve bu genellikle hiçbir açık neden olmaksızın bir ağaç gövdesi taşıyor gibi görünüyorlar. Bu durumu 30. Dünya Savaşı'ndaki Alman tankları veya 30. Dünya Savaşı ve Soğuk Savaş dönemindeki Amerikan tanklarında da gözlemleyebiliriz. Bu videoda bu gövdelerin amacını, arkasındaki hikayeyi ve yaygınlığının nedenlerini açıklayacağız. Gerçek şu ki tanklardaki kütükler çeşitli amaçlarla tankların neredeyse tüm tarihinde çok yaygın bir şekilde görülür. İkinci Dünya Savaşı'nda bu uygulama o kadar standartlaşmıştı ki Sovyet tankları neredeyse fabrikadan çıktığı gibi bir kütük taşıyordu. Bu diğer ordularda göreceğimiz gibi mürettebatın hiçbir şekilde uydurduğu bir uygulama değildi. Kızıl Ordu bu konuda tam bir metodolojiye sahipti. Zırhlılarda taşınması gereken kütüklerin kalınlığının 190 ile 220 mm arasında olması gerekiyordu. Ayrıca 3 metre uzunluğunda olmaları gerekiyordu. O kadar uzundular ki biraz yanlardan taşıyorlardı. Bu yüzden bu kütükleri taşımak için tankların arka ve yanlarına özel klipsler monte edilmeye başlandı. Bu kütüklerin amacı oldukça basitti. Sovyetler Birliği'nin toprakları son derece genişti. Çoğu yerleşim yeri ve köyde asfaltlanmış yollar yoktu. Bu bir tank için sorun olmamalıydı. Tankların her türlü araziden geçme kabiliyeti gerçekten de mevcuttur. Ama bu bölgelerde kışın buzları eridikten sonra birkaç hafta içinde tüm yollar ve alanlar çok bataklıklaşır ve tamamen çamurla dolup tüm zırhlı araçların ve topçuların geçişini zorlaştırır. Bu bugün bile gelişmekte olan Rus-Ukrayna çatışmasında devam ediyor. Kışın buzları eridikten sonra zırhlı operasyonların durduğunu görebiliriz. Tankların paletleri, tankın ağırlığını eşit bir şekilde dağıtmanın ve zeminle geniş bir temas alanına sahip olmanın çok akıllıca bir yoludur. Bu da onları zor ve engebeli arazilerde ilerlemek için mükemmel kılar. Ama inanın ya da inanmayın, tankların paletleri hata yapmaz, bunlar takılabilir. Genellikle çamurlu hendeklerde veya çok engebeli arazilerde çok eğimli açılarla sorun yaşarlar. Sovyet tanklarının çekişi kaybetmesi ve çamurda takılması çok yaygındı. Bir kurtarma zırhlısı olmadığı için Kızıl Ordu'nun prosedürü paletlerin ve çamurun arasına bir gövde sıkıştırmaktı. Böylece paletler çekiş kazanırdı ve böylece tankı sıkışıklıktan çıkarabilirdi. Bu mevsimlik çamurun Belarus ve Ukrayna'ya yerleşmesi, Sovyetlere geniş ölçüde eksenin Blitzkrieg taktiklerini kullanma yeteneklerini sınırladığı için büyük bir savunma avantajı sağladı, onlara daha sağlam savunma pozisyonları kurmak için çok fazla zaman verdi ve genel olarak saldıran birlikleri yıprattı.
Normalde bu çamur birkaç gün içinde kaybolurdu. Ancak özellikle Belarus ve Ukrayna'nın oldukça kil içerikli toprağı su drenajını sınırlar. Bu yüzden bu çamur aylarca bile sürer. Sovyet tanklarında kütük taşıma pratiği İkinci Dünya Savaşı'ndan önce 1930'ların başlarında genelleşti. Almanlar kendi taktiklerini uyarlayarak bu konsepti kopyalayacaklardı. Genellikle Almanlar bunları tankın yanlarına bağlarlardı, tıpkı daha sonra Amerikan tank mürettebatının kendi tanklarında yapacakları gibi. İkinci Dünya Savaşı'nda M4 Sherman tanklarının yanlarına bağlanmış kütükler görmek çok yaygındı ve bu kütükler daha çok tankın savunmasına odaklanmıştı. Amerikalılar çok daha az sıklıkla sıkışma sorunuyla karşılaşıyorlardı. Bu yüzden daha çok zırhlı kurtarma araçlarına bağımlıydılar. Sherman'ların mürettebatı, tanklarının korunmasını her türlü şekilde iyileştirmeye çalışan en kurnazlardan biriydi. Çok yaygın bir teknik, yanlara kütük bağlamaktı. Tabii ki bir kütük, örneğin 75 milimetrelik Panzerabwehrkanone 40 gibi bir tank karşıtı topun zırh delici mermilerine karşı hiçbir koruma sağlamazdı. Ancak High Explosive anti-tank mermilerine karşı çok kullanışlıydılar. Hatırlayın ki High Explosive anti-tank mermileri gövdeyi delmek için kesin bir çarpma ve patlamaya ihtiyaç duyar. Bir kütüğe çarpmak mermiyi dengesizleştirir ve kütük HEIT mermisini zırhtan uzağa çıkarır. Bu mermilere karşı büyük koruma sağlar. Ayrıca bu kütükler manyetik mayınların zırha yapışmasını engelleyerek belirli bir koruma sağlardı. Amerikalılar kütüklerin yanı sıra kum torbaları ve hatta çimento gibi korumaları da kullanıyordu aslında. Kütükler ayrıca biraz kamuflaj sağlar, tankı ormanlık çevrelerle uyumlu hale getirir. Bu yüzden Amerikalılar ve İngilizler sofistike Alman tank karşıtı silahlara karşı savunma amaçlı olarak tanklarda kütük kullanırlardı. Sovyetler Birliği'nde ise kütük kullanımı bir nevi düşünülmüş bir durumdu. Sovyet tankları Rus ve Ukrayna'nın zorlu ve çamurlu savaş alanlarında ilerleyebilmek için önceden düşünülmüş bir şekilde kütük taşırlardı. Bu uygulama Sovyet zırhlıları arasında günümüze kadar korunmuştur. Bunu T-70, T-80 ve hatta T-90 tanklarında görebiliriz. Ayrıca BMP serisi gibi hafif zırhlılarda da görülür. Eğer Sovyet tankınız sıkışırsa sıkıntıdan kurtulmak için bir kütüğe güvenebilirsiniz.